Kuzum. Canım kızım neredesin sen?
Maalesef efendim kaçmış. Bahçede, yakın yerlere her tarafa baktık. Bulamadık. Polisi aramaktan başka çaremiz kalmadı.
Söylesen söz olur, söylemesen yanıp yanıp köz olur.
O kadar güveniyorum ki sana. İçim o kadar rahat ki. Sana kayıtsız şartsız güveniyorum artık. Ve bu çok güzel bir duygu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.